Merhaba arkadaşlar.
Hardcore.
Yeni bir Hardcore Survival serisi.
Ya yeni bir değil de boş ver.
Yeni ö- önceden de var da çok saçma sapan bir video çekmiştik.
<laughs> Cidden abi.
Gerçekten çok saçmalamıştık. Onun için onu attık ilk videosunu. Ye- iki yüz elli izlenmeye geçmişti.
Aynen, aşırı saçma. dört saatte iki yüz elli falan oldu.
Ama çok saçmaladığımız için silelim dedik. Yeni bir seri.
<laughs> Abi abone falan düştü lan.
<laughs> O, o videoyu koyduk, abone beş abone çıktı.
O yüzden dedik ki. Baştan dedik.
Başlayalım dedik.
Öyle mi dedik?
Öyle dedik.
Vay be. <coughs> Bak ya yine gıcık tuttu. Of oğlum.
Ay ay.
Abi <laughs> ilk video çok iyiydi ya.
İlk videoda Mustafa aşırı saçma. O seride Mustafa zaten çok saçmalamıştı oğlum sen.
Abi doğruyu söyleyeyim mi?
Çok mallaşmıştı.
Evet.
Aşırı yani, öyle böyle değil.
Her neyse işte lan, kaldırdık tamam ya.
Tamam. Bu yalnız o videoyu bu videoda o kadar izleyin yani.
Salak salak şeyler.
O kadar iki yüz elliyi geçmiş dört saatte.
Ayrıca aynen iki yüz elli geçmişti. Neyse ya.
Aa, tam altmış dörtlük wood planks var.
Oha lan, o kadar topladın mı?
Evet.
Oh.
Planks ama. Yani
Ha, planks mi? Planks. Kötü yani. Planks.
epilepsi.
Yuh.
<laughs> Ney?
Ne alaka lan?
Bilmiyorum. Ben kürek yaptım.
Ee. Abi toprak kaz, direkt topraktan ev yapalım ya.
Aynen ya, hiç uğraşmadan.
<laughs> Ne yaptın lan öyle? <laughs> Mik. Oğlum mikrofon ne yapıyorsun?
Mikrofonu düzelttim. O arada nefes aldım. Böyle saçma bir ses çıktı.
<laughs> Zaten efsane mikrofonlarımız.
Aynen.
Ben değiştirdim. İkimiz de değiştirdik de.
Benimki biraz dandik ama.
<laughs>
Biraz değil, aşırı dandik. Ama öncekinden iyidir abi. Öncekinde sesim otuz yaşındaki adam gibi çıkıyordu lan.
Abi cidden ha. Öncekinde Godfather gibiydin lan. Yalvar.
Gel lan, kırk tane yeter mi?
Şarkı söylemeyi bıraktım. Ha? Ahmet ya yerin dibine girelim mi? Oğlum bak o kadar küçük yapma ya. Büyüt abi.
Abi küçük olması iyidir.
Abi, abi denize kadar götür şunu ya. İki katlı olacak.
Yuh.
<laughs> Abi götür. Hatta gel deniz.
Topraktan ev yapıyoruz ya.
Abi gel şuraya deniz kıyısına yapalım. Güzel güzel yaşayalım şurada.
Topraktan ev yapıyoruz. İki katlı olacak diyor adam.
Yani iki katlı derken üstünü kapatmıyoruz ya. Ben odun topladım bayağı bir.
Adamın dibisin.
Adamın değil.
Did, didbisin. Şu yeri kassana bir.
Exhibition nerede? Yeri nasıl kazıyım oğlum? Oğlum.
Taş toplayayım da geleyim ben sen. Gitti.
Hadi dostum bana bari toprakları ver lan.
Ya yap kafana göre şimdi.
Hu hu.
on tane toplasam yeter. Demir buldum lan.
Tamam adamım. Oha abi biz bu iki <laughs> videodur.
Kömür de buldum. Yan yana demirle kömür var.
Topla işte. Direkt set yapalım abi. Madene girince sonra ölüyoruz.
Kılıç yapmama gerek yok ya şu an.
Var ya mı? Yok mu bilmiyorum ki.
Şu an shovel yapalım. Ne oldu lan?
<laughs> Bir şey olmadı ya.
Kas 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 kas. Senin tahta mı lan?
Oğlum sen ben... He oğlum ben daha fakirim. Daha taşım bile yok.
Ne oluyor sen? Minibüsler de coştu ya.
Minibüsler abi, onlara laf yok. Abi ne kadar çok kazmışsın. Bir düşecek şimdi. Ben evimi yapıyorum. Güzel güzel.
Evini mi?
Evi dedim. Evimi demedim.
Tamam John. Al sana pickaxe.
Tamam getir buraya bak. Burası çok güzel ev ya.
Demir topluyorum ben aşağı inip.
Tamam sen bana pickaxe'imi ver. Şuydu lan.
Ben buradan mı gitmiştim lan?
Ne yapıyorsun ya?
Ben buradan mı gitmiştim lan?
Bilmiyorum. John oraya ben girmedim, sen girdin. Hi John. Hi everybody. Jim Beglin.
Kömür. Kömür.
Abi o değil de P E S'in kaç yıldır sunucuları değişmiyor. Fark ettin mi?
Aynen, John Champion'la Jim Begley.
Oğlum onlar müthiş ya. Şöyle şöyle koruma yapayım da.
Onlara laf atan karşısında beni bulur dostum.
Oo. Ağır darbe. Darbeler geliyor. Abi
Incredible adam. Demir buldum.
adamın dibisin. Abi mükemmel house yaptım biliyor musun?
House mu?
Mükemmel house. Fence yapmak, şey fence gate yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor? Şöyle şöyle.
Çüş lan, ne bitmez demirmiş lan böyle.
Oo abi. Uf, mükemmel ya. Böyle bir ev yok. Minecraft'ın tarihinde
Dört house ya, dört house.
dört wood house. Lan ev şurada.
Gidiyorum eve. Onu da kır gel.
Sen bana pickaxe yapmıştın değil mi?
Evet. Bu nasıl ev lan?
Haha. Oğlum mükemmel lan o. Güzel değil mi? Şurayı kaz.
Niye sustuk lan?
Ne bileyim. Aa kırıldı ezik. Hadi şuraya koy bir.
Ya sus. Abi bu sefer yalnız koyun bulamadık ha. Biraz arayayım, sen bana kılıç mılıç ver. Abi bana biraz torpak atar mısın? Torpak.
Al sana
Pickaxe. Bu sword. Sword da ver lan.
sword yoktur.
Yok mudur?
Dur sword'unu yapayım gel canım.
Abi. Hiç uğraşamayacağım. Bir tane daha.
Gel lan.
Ha!
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Chest yapayım bir tane.
Yap şu anım.
Ohohohoho.
Oh yeah.
Abi odun, odunları görüyorsun değil mi? Kalite akıyor.
Şu bir altmış dörtlükten ya da öyle yapma.
Stick mitik yapma lan. Abi evin içine ağaç dikebilir miyim? Şöyle şuraya.
Şuş.
Dur lan.
Evin içine niye ağaç dikiyorsun lan?
Dur şuraya dikeyim dekorasyon amaçlı. Bak görüyorsun değil mi?
Of be. Hadi gidelim can.
Dur lan şuraları da dikeyim.
Tam çıkıyoruz, deniz var. Mükemmel ev olmuş.
Abi ya işte. Denize sıfır diye buna denir ya.
<laughs> Aynen denize sıfır yani. Çıktım ben.
Denize bir blok. Bir şeyler arayalım.
Denize sıfır ya. Sıfır.
Yalnız yemek de yok ha, öleceğiz ben. Hissediyorum bunu.
Yemekten ölürsek yemin intihar.
Abi sugar cane alalım. Hiç uğraşamam sugar cane.
Sugar cane, cane, cane.
Sugar Bey. Lezzetin.
Oğlum yalnız çöle geldik. Çölde koyun mu arıyoruz? Arıyoruz.
Arıyoruz. Bence koyunlar bak şurada da, şurada hayvan falan da vardır. Abi akşam oluyor yalnız, farkında mısın? Abi oha.
Ayrılalım ahbap.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Kaktüse mi girdim? Oğlum eve gidelim bence. Abi yürü lan, eve gel.
Dur. Sen eve gel. Sen eve git. Ben şurada bir koyuna bakayım.
Lanet olsun ya.
Koyuncu, koyuncuklara.
Abi domuz momuz bulmaya çalış. Yemek yok. Ben de şurada biraz domuz mu Abi kes o zaman.
Domuz var şu an. Önümde domuz var.
<laughs>
Kesiyorum. Ama domuz eti haram bize. Yiyecek misin bunu?
Evet ya, Ramazan filan dinlemeyeceğim.
Çarpılacaksın dostum.
Bu eve bile dekor yapıyorum ya. Abi ben mükemmel.
Dekor.
De dekorasyon vardı bir yer.
Eve niye dekor yapıyorsun?
Dekorasyon hatırladın mı? Dekorasyon değil, dekorasyon vardı.
Dekorasyon.
Bir amelenin teki söylüyordu ya.
Bir amelenin teki. on yedi tane var et.
Abi
Yeter mi?
on yedi tane mi? Aa, Apple. Abi Apple yiyorum. iPhone'u yedim.
Oho.
iPhone'u yedim.
Ne oldu lan oğlum? Akşam oldu lan. Abi şey var mı? Kömür. Neredesin lan? Geldin.
Yanındayım.
Hadi dostum hareket et. Dostum hareket et.
Lan dur dur. Bak, bak giriyor dur.
Lan bana ne vuruyorsun? Kılıçla vurmuş ya bir de. Öküz.
Şey var mı?
Öküz.
Varmış.
Tam kömür var mı? Kömür kömür. Tor Aa, iron gördüm bir ara sanki. Ha ben buraların bekçisiyim. Siz buraya nah çıkarsınız. Şuradan da bizim bir çıkışımız olsun.
Çıkışımız olsun şu an.
Abi şu an bura mükemmel. Yalnız bir tane skeleton <laughs> söyleyemedim.
Ha?
Skeleton diyecektim. Ha düştüm. Ne yapıyorsun lan?
Dur ya.
<laughs>